Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bugün e, idari ve mali kongre yapıldı arkadaşlar. Az önce sona erdi. Bugün cumartesi günü bu arada. Ve yarın da biliyorsunuz zaten başkanlık seçimimiz var. Maalesef Çebi ve yönetimi ibra edildi. E, gerçekten ibra edenlere de, Çebi'ye de, yönetimine de asla ama asla hakkımı helal etmiyorum. Beşiktaş tarihinin en beceriksiz ve en kötü, en vizyonsuz başkanını ibra edenlere de ve kendisine de ısrarla istifa etmediği için, bizi bu durumlara getirdiği için, üç senemizi yediği için ve yönetimine de hakkımı helal etmiyorum, etmeyeceğim. Neyse, daha fazla böyle videonun devamı için lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Asla ibra etmeyin dedim. E, dünkü videomda dedim, daha önceki videolarda dedim. E, herkes dedi. Ama ettiler. Bu perde arkasında nasıl kötü işler döndüğünü gösterdi maalesef. Ee, neyse ama Hasan Başkan gelince inşallah veya iki başkandan biri gelin. Ya gerçi Serdal Adalı da bir kere bunların arasına girdiği için pek bu düzeni bozacağını zannetmiyorum. Ama Hasan Başkan gelirse bu düzeni tamamen bozacak. Neyse, biliyorsunuz bugün Mali ve İdari Kongre'de çok güzel görüntülere şahit olduk. İki başkan adayımız Sayın Serdal Adalı ve Sayın Hasan Arat bir araya geldiler, sarıldılar, tokalaştılar ve hep birlikte Beşiktaş kongre üyelerini selamladılar, beraber marş söylediler. Gerçekten bu çok güzel bir tablo. Hatta şuradan göstereyim mesela. Bakın Sayın Hasan Arat ve Sayın Serdal Adalı sarıldılar, tokalaştılar ve beraber kongre üyeleriyle Beşiktaş oley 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 şampiyon Beşiktaş diye marş söylediler. Bu gerçekten zaten her zaman söylüyorum. Her zaman demiştim yani. Eee... İki başkan adayımız da pırlanta gibi insanlar. İki başkan adayımız da gerçek Beşiktaşlı. E, çok büyük adamlar. Adam gibi adam. Yani ikisi de hayatını Beşiktaş'a adamış insanlar diyebiliriz. Hep hep söylüyorum zaten. Her videomda söyledim. Hiçbirine saygısızlık yapamayız. İkisi de gerçek Beşiktaşlıdır. Adam gibi adamdır. Ama Beşiktaş'ımızın en iyi şekilde yönetilmesi için bir tercih yapmak zorundayız tabii ki. Yani bir tarafımız olmalı ki e, Beşiktaş'ımızın iyiliğini düşündüğümüzü gösterelim. Hani en iyi tercih yaparak. Ama zaten hep diyordum ki kazanan ne olursa olsun Beşiktaş olacak diye. Bu da dediklerimizin, dediklerimin kanıtı oldu bu görseller. Sayın Hasan Arat, Sayın Serdal Adalı gerçekten çok güzel anlardı. Beraber sarılmaları, el ele kongre üyelerine gidip selamlamaları, marş söylemeleri falan çok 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 güzel anlardı gerçekten. İki başkan adayında bu çok kral hareket gerçekten. Bu davranışlarından dolayı çok tebrik ediyorum. Ne kadar değerli insanlar oldukları, ne kadar kıymetli Beşiktaş camiası için ne kadar kıymetli bireyler olduklarını bir kez daha gösterdiler. İkisi de. Ee, Mali ve İdari Kongre'de yani Çebi'nin ve yönetiminin ibra edilmesine üzüldük, sinirlendik. Ama hem yarın seçim var hem de iki başkan adayımızın da e, bu kadar birbirlerine saygılı, Beşiktaş'ımızın içinde olan bir seçimin farkında olduğunu görünce bütün siniri, üzüntüyü unuttuk. Yani tabii ki kötü bir şey. Çebi ve yönetiminin ibra edilmesi kabul edilemez bir durum ama hem yarın maçımız var, Ankaragücü maçı çok önemli bir deplasman yine, hem de Beşiktaş'ımızın kaderini belirleyecek çok önemli bir başkanlık seçim var.
İbra edilme mevzusunu bırakmamız lazım ve Kulüp Brugge maçında da e, yaşananları biliyorsunuz zaten. O konuya da hiç değinmedim. Formalite maçıydı zaten ama tabii ki beş sıfır çok kötü bir skor oldu. Beşiktaş'ımızın asla görmemesi gereken bir skordu hiçbir şekilde. Ama neyse, yeni gelecek başkanımız da böyle günler bir daha görmeyeceğiz inşallah. Beşiktaş'ımızın en iyi dönemine de şahit oldum. on yedi, on sekiz, on altı, on yedi senelerinde en kötü dönemine de maalesef şahit oldum ama yeniden Hasan Başkan'la en iyi yerlere çıkacağız inşallah. Neyse. Ee, yine en son gelişmeleri değerlendirelim. Biliyorsunuz Hasan Arat El Nasır, ben zaten söylemiştim, anlamıştım çünkü. Ee, yine bir önceki videoda unutmuştum biraz ama ben bayağı bir araştırma yapmıştım. Zaten El Nasır Başkanı'yla da işbirliği yapı-, yapılacak deniyordu. Ve Hasan Başkan Cuma gecesi diyebiliriz. Gece on civarı e, El Nasır Başkanı'yla da anlaşma yaptığını açıkladı. Hatta bakın açıklamasını da buradan okuyacağım size. Değerli Beşiktaşlılar, geçtiğimiz hafta Suudi Arabistan'a giderek değerli dostum El Nasır Başkanı Sayın Musalli El Muammar ile konuş, buluştum. Beşiktaş Jimnastik Kulübü ve El Nasır kulüpleri arasında futbolcu transferlerinde iki kulübün birbirlerine öncelik sağlaması konusunda prensip anlaşmasına vardık. Beşiktaş'ımız için hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Hasan Arat'ın attığı tweetti dün gece. Dediğim gibi bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Gerçekten e, yine muazzam bir vizyonunu konuşturdu. Hatta bakın fotoğraf da çekildiler. E, Sayın El Nasır Başkanı ile beraber Hasan Arat, bakın. El Nasır Başkanı ve inşallah otuz beşinci başkanımız olacak Sayın Hasan Arat. <clears throat> Telefona bildirim geldi. <laughs> Evet. E, tabii ki El Nasır deyince, anlaşma deyince, transferlerde öncelik falan deyince herkesin aklına Talisca geldi. E, aynı zamanda bunu açıkladığı saatlerde de Sports Dijital'de konuktu. E, Sercan Dikmeler sordu, Talisca'yı beğenir, beğenir misiniz? Tabii ki çok beğeniyorum dedi ve aynı zamanda şöyle bir açıklama yaptı. Ben, e, bunu N T V'de yaptı. Ben sporcularla görüşmem, kurumlarla, sahipleriyle görüşürüm. Talisca için bakacağız, deneyeceğiz. Bütün çocuklar onu istiyor ama El Nasır'da kararları Ronaldo veriyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Ronaldo transfer edildikten sonra zaten Ronaldo bu Arabistan futbolunu, Arabistan'ın e, futbolda var olduğunu gösterdi resmen insanlar ve Ronaldo'nun gitmesiyle beraber El Nasır'da Hasan Başkan dediği gibi Ronaldo kararları veriyor. Bunun içinde Quaresma devreye sokulacak deniyordu. Biliyorsunuz Ronaldo ile kan kardeş gibiler. Çok yakın arkadaşlar. Çingenemiz Ricardo Ricardo Andrade Quaresma Bernardo. Tüm adını söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz Quaresma ile Ronaldo zaten çok yakın arkadaş. Bu yüzden e, Quaresma bu işte devrede olacak diyorlardı. Bakalım Talisca için girişimini yap- yapacak Hasan Başkan. O kesin. Geçen yaz transfer döneminde büyük bir hayal kırıklığına uğradık. Ama inşallah Hasan Başkan bize böyle hayal kırıklıkları yaşatmayacak. Aksine en iyi şekilde bizi en üst mertebeye çıkacak. Ha, bakın mesela Sercan Dikme, Talisca'yı beğeniyor musunuz? Hasan Arat tabii ki çok beğeniyorum. Talisca'nın son iki üç maçına iyi bakın. Detaylı izledim. Muazzam bir performansı var diyor. Talisca için tüm şartlar zorlanacak. Olursa olur, olmazsa da yani bir oyuncuya bu kadar bağlı kalamayız. Ama tabii ki Talisca camiamız için, bütün taraftarlarımız, çocuklarımız için en önemli isimlerden biri. Gelirse süper olur ama gelmezse de zaten Hasan Başkan'ın yeni Talisca'ları bulacağına inanıyoruz. Neyse. Dediğim gibi Sayın Serdal Adalı da, Hasan Arat da e, Bu seçimde kazananın ne olursa olsun Beşiktaş olacağını kanıtladılar. Bugün Mali ve İdari Genel Kurul'da e, sarılmaları, ardından birbirlerine başarılar dilemeleri tweet atarak, bakın durun onu da bulayım. Onu da ekran fotoğrafı vardı. Bakın sizler için hepsini ekran fotoğrafını alıyorum sizlerle paylaşmak için. Değerli Serdal Adalı kardeşime yarın düzenlenecek olağanüstü seçimli genel kurulda başarılar diliyorum. Kazanan Beşiktaş olacak. Sayın Hasan Arat'ın attığı tweet. Aynen öyle, kazanan ne olursa olsun Beşiktaş olacak. Ee, Serdal Adalı da Sayın Arat'ın yanına giderek kendisine seçimde başarılar diledim. Kazanan Beşiktaş olacak. Yine bu da Adalı'nın attığı tweet. Gerçekten kazanan ne olursa olsun Beşiktaş olacak. Her zaman aynı kelimeyi söylüyoruz ama en önemli olan bu zaten. Kazanan Beşiktaş'ımız olacak ama dediğimiz gibi e, benim yaptığım uzun araştırmalar sonucu Beşiktaş'ımızın geleceği için çok daha vizyonlu bir şekilde yönetilmesi için e, en iyi tercih Hasan Arat olacaktır. E, bu arada pusula rengi Sayın Hasan Arat'ın turuncu, resmi hesabından açıkladı gördüğünüz gibi pusula rengimiz turuncu diye. E, Serdal Adalı'nın da beyaz olacak. Bunu zaten e, yarın başkanlık seçimi sabah on on bir civar başlayacak. Muhtemelen akşam yediye kadar sekize kadar falan sürer anca, yani sonuçlar yedi sekizde açıklanır. Bakalım, çok heyecanlıyız. Beşiktaş'ın kaderi için çok önemli bir seçim. Yoğun bir katılım olacak deniliyor. En az en az on on iki bin kişi arası e, oy kullanılır deniliyor. Çok önemli. Ne kadar fazla katılım o kadar iyi. Beşiktaş'ımızın kaderi için çok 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 önemli bir seçim. <clears throat> Aynı zamanda Ankaragücü maçı da çok önemli. Ankara deplasmanında galip gelmemiz lazım. Ve evet, biliyorsunuz e, <clears throat> basketbolda Fener'i mağlup ettik. Arkadaş bazen ne diyeceğimi unutuyorum. Çok seri konuştuğum için kusura bakmayın. Çok hızlı konuştuğum için. Basketbolda Fener'i mağlup ettik. Branş fark etmez. Fener'e her branşta çakıyoruz valla. Ee, bugün bu, bu da dokuz Aralık'ta biliyorsunuz futbolda bu sezon daha karşılaşmadık Fener. dokuz Aralık'ta karşılaşacağız. iki Aralık'ta baskette çaktık. dokuz Aralık'ta da futbolda koyacağız inşallah. Bu fragmanı dokuz Aralık'ta yaşanacakların. Fener bekle geliyoruz. Fetosa'yı da normalde çakardık ama e, şike yaptılar. on kişi kaldık vesaire derken olmadı. Neyse. O önemli değil şimdi. Evet, biliyorsunuz Fener'i basket maçında yendik. E, altmış sekiz altmış dört mağlup ettik. E, Matthews yine çok iyi oynadı mesela. Mitchell çok iyi oynadı basketçilerimizden. Neyse, o basket maçına iki başkan adayımız da gitti. Sayın Hasan Arat ve Hüseyin Yücel bir önceki videoda konuştuğumuz gibi basketbolda çoğu işe sponsor olacak, cebinden karşılayacak ve Feyyaz Uçar efsanelerimiz, yani Hasan Arat Yönetim Kurulu, Kurulu ile beraber maçın en başından beri maçı stadyumda, daha doğrusu Akatlar Spor, Kom- Spor Kompleksinde takip etti. Sayın Serdal Adalı da son periyotun bitimine az bir süre kala geldi. Yani maç bitmek üzereyken, ama çok büyük bir ayıp yapılmış yine. Burada bakın Hasan Arat söylüyor. Bugün basketbol maçına gittiğimizde bize yer yok dediler. Biz Hüseyin Bey'le beraber tribüne çıktık taraftarların yanına. Çok da güzel oldu ama başkaları da yer buldular. Bakın çok büyük ayıp. Gerçekten her zaman söylediğimi yine doğruluyor bu. Perde arkasında çok kötü işler döndüğünü bu yapılan yine doğru, doğruluyor.
E, Umut Tahir Güneş basketboldan sorumlu kişi, gerçekten ona ağır eleştiri yapmak lazım. Yani bu yaptığı şey kabul edilebilir bir şey değil. Bu asla kabul edilebilir bir şey değil. İki başkan adayımız, ikisi de çok kıymetli, çok değerli insanlar Beşiktaş camiası için. Birine yer yok, yer yok diyorsun. Özel yer ayırmıyorsun. Öbürü ki o Hasan Arat maçın başında geliyor, yer yok diyorlar. Serdal Adalı dördüncü periyotun bitimine dakikalar kala, ya saniyeler kala, yani maçın bitimine az bir süre kala geliyor. Ona en önde yer ayırıyorsun. Çok büyük ayıp. İşte bu yaptıklarınızda Serdal Adalı matruşka gözüküyor. Bu yaptıklarınızda herkesi Hasan Arat'a daha çok yaklaştırıyorsunuz. Adalı da bunlara sesini çıkarması lazım bu adaletsiz diye. Böyle olursa eğer matruşka gözükür yani Sayın Adalı, kusura bakmasın Serdal Adalı. Zaten çok da güzel oldu diyor. İyi ki de taraftarlarımız yanında oldu diyor. Hasan Başkan taraftarları yine selamladı tribünde. Gerçekten Hasan Başkanım inşallah bizi yine en üst mertebeye taşıyacak. Adalı'da, Arat'ta amaçları Beşiktaş ama dediğim gibi Beşiktaş'ımızın geleceği için düşünüyoruz. Evet, yine Hasan Arat Chelsea'den birkaç futbolcu alacağız diyor. Fırat Güner isim verebilir misiniz diyor. T R T Spor'da katıldığı programda bu diyalogta. Hasan Arat da işiniz bu, öğrenin ama artık yönetim kurulundan öğrenemeyeceksiniz diyor. Yani diyor ki benim yönetimde, yönetimimde diyor kimse bilgi sızdırmayacak diyor. Kim, ya sızdıranı da bir sızdırsın bakayım görelim. Hatta biri de şey sormuştu. İkinci başkanınız bize işte e, bilgi sızdırsa buna inanalım mı gibisinden bir şey. Hele bir sızdırsın bakalım diye cevap vermişti Hasan Başkan. Yani gerçekten bu tarz işlere çok önem veriyor. Zaten gerçek Beşiktaşların da bunu önemsemesi lazım. E, Hasan Başkan yönetimiyle beraber herkes ger- gerçek Beşiktaşlı. Geçen videoda söylediğimiz gibi yönetim kurulu yönetim kurulları arasında da bayağı bir fark var. Hasan Arat'ın yönetim kurulu daha önde. O yüzden bu bilgi sızdırmama işlerini önemsemesi de gerçekten çok önemli. Evet, Hasan Arat'ın işbirliği anlaşması imzaladığı kulüpler Paris Saint-Germain, futbolcu, futbolcu transferi, akademi işbirliği ve tesisleşme en kapsamlı anlaşma Paris Saint-Germain'le. Chelsea futbolcu transferlerinde öncelik ve El Nassr futbolcu transferlerinde öncelik. üç tane, biri Körfez'in yani Arap Yarımadası'nın en önemli takımlarından biriyle, biri Premier Lig'in en önemli takımlarından biri, zamanda en önemli takımıydı. Uzun yıllar şampiyonluğu egale, egale etmişti biliyorsunuz Chelsea. Biri de Fransa Lig birin açık ara en, ön, en değerli takımı ve dünya futbolunda da en ma- büyük marka değeri oluşturan takımlardan biri Paris Saint-Germain. Gerçekten muazzam bir vizyon olduğunu Hasan Başkan bizlere gösteriyor. Ee, dün gece de El Nasır'la anlaşması, Chelsea ile Paris'le zaten anlaşmıştı. Gerçekten inanılmaz bir vizyonu var. Serdal Adalı da mesela hani diyordu ya gidip selfie çekilmek Adalı mesela. Ya tabii ki dostlar onlar mesela diyordum ya bunlar olmaz diye. Yani Adalı'ya e, gerçekten tebrik ediyorum. Seçim esnasında öyle dalaşmalar, laf dalaşı daha doğrusu olur ama e, kazananın Beşiktaş olacağını vurgulamaları, sarılmaları falan çok güzel oldu gerçekten. Önemli olan bu. En önemlisi bu Beşiktaş'ımız. Yani bunu da kolay kolay göremezsiniz. Rakipler birbiriyle sarılıp gerçekten yine güzel bir şey imza attık.
Ne diyordum? Ha, biliyorsunuz Adalı sürekli işte selfie çekmek, işte bende de selfie çekilsin Chelsea başkanı falan filan diye laf atıyordu. Hatta Hasan Başkan da ona güzel bir cevap vermişti. İşte şey demişti. Sen de git işte Manchester City ile çekil. İşte Amerika çevren iyidir. Amerika'da çekil. Niye hani bana laf atıyorsun gibisinden. Gerçekten doğru. Mesela burada Hasan Arat büyük bir vizyon konuşturuyor yani. Bu mesela bu anlaşmalarla da aralarındaki farkı açıyor diyebiliriz. Yine Hasan Arat'ın bir açıklaması var. Geçen video okumayı unutmuştum. Sergen Yalçın'lar şampiyonluk kupasını kaçırdılar. İdareciler kupayı tutmuş. Teknik ekip arkada duruyor. İdareciler kulübün itibarıyla uğraşacaklar. Kupayı bir yerden bir yere çekir, çekiştirmeyecekler. Aynen öyle. Çok doğru bir açıklama yine bence de. Ee, ve evet biliyorsunuz N T V'de yayını kapatmadan önce çok önemli bir şey daha söyledi Hasan Başkan. Süleyman Seba'nın evi şu an kayyumda, yönetim kurulu olarak o evi Beşiktaş'a alacağız. Süleyman Seba Müzesi yapacağız. Biliyorsunuz onursal başkanımız Süleyman Seba. Beşiktaş'ımızın gelmiş geçmiş en büyük başkanı, hep de öyle kalır onursal başkanımız. Ve Hasan Arat da onun veliahtı olarak geliyor. Dedi ki onun evi şu an kayyumdaymış. Yani kullanılmıyor Süleyman Seba'nın evi şu an. O evi müze yapacakmış seçildiği takdirde. Süleyman Seba Müzesi Beşiktaşlar için gerçekten çok çok önemli. Çok güzel ol- olacak. Süleyman Seba'dan aldık işareti. İçimiz çok rahat. Başkan Hasan Arat. Başkan Hasan Arat. Oo diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Hasan Arat için yapılan tezahürat bu. Süleyman Seba'dan aldık işareti. İçimiz çok rahat. Başkan Hasan Arat. Seba'nın veliahtı gerçekten. İki başkan adayımız da çok büyük Beşiktaşlı ama Hasan Arat dediğim gibi vizyon olarak, gelecek olarak, borç bitirme falan hepsinde e, biraz daha önde ve e, net bir şekilde daha iyi bir gelecek sunacaktır Beşiktaş'ımıza diye düşünüyorum dediğim gibi. Zaten hep söylüyorum. Evet, bu bir videonun daha sonuna geldik. Yarın her şey belli olacak. Önemli bir maç var. Aynı zamanda Beşiktaş'ımızın kaderini belirleyecek çok önemli bir başkanlık seçimi var. Zaten başkan seçimiyle ilgili yaklaşık bu videoyla beraber o, aynen on tane falan videomuz oldu. Bir iki video daha gelir yarın muhtemelen başkanlığın seçim gününde. on on iki videoyla başkan seçimi gerçekten sizler için, yani bunu da neredeyse sabaha karşı çekiyorum. Yani biliyorsunuz hava, görüyorsunuz hava biraz aydınlık ama hani öyle sabah falan değil, biraz geç bir saat. Yani o yüzden sizler, ya tabii kendim için de çekince içim rahat oluyor. Mesela çok kişi izlemiyor aslında. Bazı seçim videoları yüz izlenmeyi buldu da bazıları yirmi otuzda kaldı mesela, ama yine de ben Beşiktaş'ımızın iyiliği için üstüme düşeni yapma, yapmam gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden çekiyorum. Ama aynı zamanda tabii sizleri de bilgilendirmek, sizleri bilgisiz bırakmamak için çekiyorum. Lütfen bu emeğin karşılığına siz de like atarak destek olmayı unutmayın. Emeğimin karşılığını verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi seçim gündemiyle ilgili çok video çektim. Yine maça tepkilerle devam edecek. Belki Ankaragücü maçına tepki çekeriz ama aynı gün seçim olduğu için çekemeyebilirim. Bakacağım duruma göre. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne olursa olsun kazanan Beşiktaş olsun. Zaten öyle de olacak. Dediğim gibi bizim oyumuz Hasan Arat'a, Beşiktaş'ımızın geleceği için turuncuya bizim oyumuz. Yani ben oy kullanamıyorum tabii yaşımdan dolayı ama çevremi, çevremi daha çok öyle yönlendirdim. Tabii ki Adalıcı da var çevremde. Herkese saygı duyuyorum. Adalı da iyi bir başkan adayımız. Çok iyi bir Beşiktaşlı. Dediğim gibi sadece Beşiktaş'ımızın iyiliğini düşünüyoruz. Bu yüzden e, tercihimiz Hasan Başkan. Zaten halktaki çoğu kişinin tercihi Hasan Arat ama herkes dediğim gibi iki başkana saygı duymak zorunda. Bakalım seçimde ne sonuç çıkacak. Önemli olan zaten ne sonuç çıkarsa çıksın kazanan Beşiktaş olacak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.